Hayırlı akşamlar değerli arkadaşlar. on Ocak Gazeteciler Günü, Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyoruz. Tebrik ediyorum. Allah böyle hep beraber on Ocaklarında tekrar buluşturmasını diliyorum Cenab-ı Allah'tan. Değerli arkadaşlar, bu akşamki e, toplamamızın anlamı ve önemi gazeteci arkadaşlarımızı on Ocak'ta ödüllendirip bir sofrada bir tas çorba da bizim soframızda içsinler babında daveti e, gereği duydum. E, davetimize de icabet ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. E, hakikaten e, ben gazetecilere Evliya Çelebi gözüyle bakıyorum. Onlar e, bizim e, duyara, duyuramadığımız sesimizi kolaylıkla ulaştırabiliyorlar.
Avrasya Basın Birliği olarak değerli Sami Bey'e teşekkür ediyor ve Avrasya Basın Birliği olarak bir hediyemizi takdim ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah bizi hatırlarsınız.
Oo, çok güzel bir şey. Emeğinize, yüreğinize sağlık.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz.
E, hakikaten Osman Şeker kardeşim e, o, o soy ismi gibi şeker gibi bir adam. E, o tatlı halini burada da yansıttı. Özellikle teşekkür ederim. Aytekin Çalışkan kardeşimiz de yirmi beşer Düşünce Meclisimizin e, sözcüsüdür. E, kendisi de İstanbul İYİ Parti İl Yönetimindeki görevine de başarılar diliyorum. Tebrik ediyorum Aytekin abi, hayırlı olsun.